Herkese merhabalar. Emir Team kanalımıza hoş geldiniz. Kazım Suna Kaya ilişkisine onay verecek mi? Yoksa ne yapacak? Seyran ve Ferit arasında yaşanacak yeni gelişmeler, Seyran Ferit ilişkisi tamamen bitiyor mu? İşte hepsi ve daha fazlasını detaylı bir şekilde bu videomda sizlere anlatmaya çalışacağım. Anlatımıma geçmeden önce videomu sonuna kadar izlemenizi öneririm. Haydi gelin detaylara geçelim. Sultan ortalığı karıştırmayı devam ediyor. Dizi adeta büyük bir şekilde karıştı diyebiliriz arkadaşlar. Sultan'ın açıklamalarından sonra Seyran bu gerçekleri öğrendikten sonra Ferit'i tamamen aklından silmeye çalışacak arkadaşlar. Seyran orayı terk edecek. Ferit de arkasından yetişmeye çalışsa da durduramayacak Seyran'ı arkadaşlar. Ayrıyeten bir de Seyran Pelin'in hamilelik mevzusunu öğrendikten sonra Ferit ve Seyran arasındaki gerilim giderek artmayı devam edecek. Ayrıca Kazım Suna ile Kaya'nın yakınlaşmasını, öpüşmesini gördü ve bu olaydan sonra ise arkadaşlar Kazım Suna ile Kaya'nın evlenmesini isteyecek arkadaşlar. Direkt evlenmelerini isteyecek. Suna ve Kaya'nın evlilik hazırlıkları yani başlıyor olacak arkadaşlar. Ayrıca diziye yeni bölümde sonunda Pelin'in dayısının ismi çok geçmişti ve Pelin'in dayısı diziye dahil oluyor. Pelin'in dayısını Turgut Tunçalp canlandıracak ekranda gördüğünüz oyuncu ve Pelin'in dayısı bir mafya arkadaşlar. Ferit'i büyük bir şekilde tehdit edecek. Pelin'e sahip çıkmasını söyleyecek Ferit'e arkadaşlar. Eğer uymazsa Ferit'i kötü son bekliyor olacak. Bu şekilde tehdit edecek dayısı arkadaşlar. Yani dayı karakteri de adeta büyük bir şekilde ortalığı karıştıracak. Bundan sonra bizleri gerilim giderek daha da artıyor olacak dizide. Evet, olaylar artık düzelsin. Ferit ve Seyran'ı mutlu görmek istiyoruz diyenler videomuzu beğenmeyi ve doğru bilgilerden her zaman haberdar olmak için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın.